Günaydın arkadaşlar. Şu anda Nea Smirni semtindeyiz. Güzel Nea Smirni. Nea Smirni'nin çok merkezi bir yeri burası. Yani en merkezi yeri burası. Omirou Caddesi'ne çok yakın. yüz metrekarelik bir daire. Gezelim biraz. Burası oturma odası ve yan tarafında bir oda daha. Bu odalardan bir tanesi kapanabilir ve e, eğer bir şeyler daha yapılmak isteniyorsa ve açık mutfak seviliyorsa bu odadaki duvar indikten sonra buradaki mutfak bölümü hem ışık alır hem de burası biraz daha ferahlar. Ev ben çok beğendim, yani evin e, kendi içinde e, bölüşümü e, çok iyi. Burası ufak bir W C ve e, burası da banyosu. Tertemiz. Yatak odası. Çok fazla dolabı var evin. bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı, iki bin yirmide renove edilmiş ve şimdi de satışta. Nea Smirni bu son dönem çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Ee, çok güzel bir semt, çok yeşil bir semt, e, huzurlu bir semt. Her şey elinin altında. Ee, ben Paleofaliro'ya, yani Paleofaliro'dan daha e, iyi buluyorum. E, kendi fikrim tabii. İnsanlar zevkler ve renkler tartışılmaz. Ee, fiyatı iki yüz elli beş bin euro bu evin. Fiyatı iki yüz elli beş bin euro. Mutlaka bir pazarlık payı vardır ufak. Ee, onun dışında da e, kirası bin euroyu rahat alırsın. E, çünkü buradan üç oda çıkıyor ve e, renovasyon da e, güzel. E, bin euro kirayı rahat alır. Yani iki yüz elli beş bin euroya bin euroyu rahat alırız. Videolarımız devam edecek. Bugün e, dolu bir gün olacak. E, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.